Gel gel.
Bir, iki.
Lan! Sen Ahu'ya nasıl dokunursun lan? Öldüreyim mi seni? Sen Ahu'ya dokunursun lan ha? Öldüreyim mi? Ah! Sen burada kal. Gazanfer! Çık dışarı, bitti. Birinci elineydi, ikinci kalbine.
Bitti dediysem bitti. Sarı neredesin? Aldık Gazanfer'i işte, gel. Sarı!
Ne oldu? Gelmeyecek değil mi? Ne yapacağız?
Günler geçsin, geceler geçsin değişmeyecek. İnceldiyse o ip kopacak arkadaş.
Nerede bu adam? Koca gece geçti Şerif. Nerede bu sarı?
Duydun işte. Kurtuldunuz mu? Ahu iyi mi, sen iyi misin, İbo iyi mi? O kadar. Aradım sonra kapattı.
Size şey değil mi? İkinize.
Ne kadardır uyanıksın?
Kardeşin küsmüş sana galiba. Onu anladım mesela. Ne olacak şimdi? İşkence mi yapacaksınız bana?
Biz yapmayacağız. Sen yapacaksın.
Ne yapacağım?
İrfan'ı arayacaksın. Şerif'i buldum diyeceksin. Kuyu dibinde. Konağın adresini vereceksin. Gelecek.
Niye yapıyorum öyle bir şey?
Başka çaren yok çünkü. Polis her yerde seni arıyor. Ne dersek yapacaksın.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Ben de sana bir şey söyleyeyim mi Şerif?